Anne, benimle çark oyunu oynar mısın?
Şu an oynayamam Zeyna, büyük anne gelecek. Aa, geldi. Hoş geldin büyük anne. Hoş buldum. Buyur büyük anne. Büyük anne, sen biraz Zeyna ile oturabilir misin? Benim biraz içeride işim var. Otururum tabii, o da bir ailenin üyesi sonuçta. Zaten Zeyna oyun arkadaşı arıyordu kendisine. Değil mi Zeyna?
Ay evet büyük anne, birlikte oynarız.
Ay ay. Neyse ben gidiyorum. Çık git şuradan be it.
Büyük anne aslında beni çok seviyorsun biliyorum ama söyleyemiyorsun. Büyük anne şimdi seninle zeka çarkı oynayacağız.
Zeka çarkı mı? <laughs> O benim zekamla yarışamaz.
Bak büyük anne, bu zeka çarkını çeviriyorsun. Eğer soru çıkarsa sana soru soracağım. Eğer ceza çıkarsa ceza alacaksın.
Aa, bu ne?
Soruyu bilirsen puan kazanacaksın.
Bunlar ne oluyor?
Ceza onlar işte, hadi çevir. Aa büyük anne ceza geldi.
Pencereyi aç dışarı el salla, yapamazsın 30 puanı solundakine ver.
<laughs> Yani bana büyük anne.
Hı hı.
Merhabalar efendim. Polis arabamla geçerken gördüm. Bir tane kadın pencereden el sallıyordu. Yardım mı istiyordu yoksa el mi sallıyordu anlamadım. Büyük annemle oyun oynuyorduk da cezası buydu. Yani önemli bir şey yok. Neyse iyi günler. Sen cezanı çektin, bakalım bana ne çıkacak.
Tamam, şimdi sana edebiyattan soruyorum.
Sor büyük anne, dinliyorum.
Tamam, buldum. Ev alma nokta nokta al atasözünü tamamla.
Neydi ya, dilimin ucunda ev al araba alma mıydı? Nasıldı?
Yani bu kadar düşünmene gerek yok canım, ben biliyorum.
E tabi bizim de önümüzde kart açık olsa biz de biliriz. İşte söylüyorum, ev alma komşu al.
Çevirdim, hadi bakalım. Sen hile yapıyorsun değil mi?
Vay be büyük anne, şimdi hilekar mı olduk?
Ben anlamadım, bana da hep ceza geliyor canım. Çarpım tablosundan geldi soru.
Kolay bir şey sorayım ki ben de cevabını bileyim. Tamam buldum, 2 kere 2 kaç eder?
Yanlış hatırlıyor olabilirim. 4 değil mi canım? Ben öyle hatırlıyorum, 4.
<laughs> Haha bilemedin, cevap 8'di.
Benim zaten okulda matematiğim çok kötüydü. Tek anladığım rakam 0.
Çeviriyorum. Sanat.
Simgesi gülen ve ağlayan iki maske olan sanat dalı hangisi?
Bu çok basit canım, tabii ki de tiyatro.
Evet doğru, tiyatro. Çevirdim gitti. Ay yine ceza. Gangnam Style dansı. Büyük babamla her gün yapardık bu dansı. İyi izle. Aa, tam gaz, tam gaz. Aa, rahmetli çok severdi bu dansı. Ay duygulandım, yeter bu kadar.
Büyük anne zaten şarkıyı yanlış söyledin. Tam gaz ne ya? Büyük anne sıra sende.
Artık şaşırmıyorum. Bulunduğun kattan merdivenlerden bir kat aşağı inip yukarı çık. Yapamazsın 30 puanı sağındakine ver. Zaten puanım yok. Neyi vereceğim sana? Bütün puanımı aldın. Ben inerim o merdivenlerden.
Yaşlanmışım. Aa, ocakta yemeği unuttum.
Koş büyük anne koş.
Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.